Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz niyet bedende ruh gibidir. Halis niyet amel için vücutta ruhun olması gibidir. Ruh vücuttayken vücut her işi yapar. Ruh olmasa odun gibi yerde kalır. İşte halis niyet de amel için böyledir. Niyetsiz olan amel gönülsüz olarak yapılan bir iş gibidir. Gönülsüz yapılan iş de çirkindir, düzensizdir. Halis olmayan amel de düzensizdir ve hiçbir işe yaramaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ameller niyetlere göredir. Taat niyetlere bağlıdır. Kim o taatı yaparken niyetini Allah için yaparsa Allah ona kat kat sevap yazar. Fakat riya için yaparsa bununla asi olur. İnsanın yaptığı bir amelden güzel niyetlerinin çokluğu ile alacağı sevap kat kat fazla olur. Amel az dahi olsa niyet güzel olur ise onun sevabı fazladır. Yani bir amelle birçok sevap niyet edilebilir. Niyet edip amel yapmasa dahi bu sevabını Allah ona yazdığı için amel az da olsa çok güzel niyetlerle yapılmalıdır. Mübah olan şeyleri yaparken ona da güzel niyet lazımdır ki Allah-u Zülcelal katındaki yüksek dereceleri kazanabilsin. Mesela evlenmek istediği zaman niyetini Allah için yapmalı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olduğu için gözü haramdan koruması için ve salih evlatlar yetiştirip Allah'a kulluk yapmalarını sağlamak için evleniyorum diye niyet etmelidir. Şehveti için niyet eder ise yanlış olur. Yemek yediği zaman da lezzet için yememeli, bu yemekle Allah'a kulluk yapmak, ibadet etmek ve çalışmak niyetinde olmalıdır. Bütün mübah olan şeylere daima Allah için güzel niyet etmelidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'a yazmış olduğu bir mektubunda şöyle demiştir. Niyeti halis olan kimseye insanlarla arasındaki işlerinde Allahu Zülcelal yeter. Yani bir kimse niyetini halis yaparsa Allahu Zülcelal onun bu güzel niyeti sebebiyle diğer insanlarla arasındaki işlerinde yardımcı olur. İnsan bütün davranışlarını Allah için yapmalıdır. Her ne iş yaparsak niyetimizi güzel almamız ve sonuna kadar da o niyetle davranmamız lazımdır. İnsanın niyetini güzel yapabilmesi de ilim öğrenmesiyle mümkündür. Çünkü hayırların hayır olduğu ancak ilimle bilinebilir. Cahil olan bir kimsenin hayır ile şerri birbirisinden ayırması mümkün değildir. Bundan dolayı Sel bin Abdullah şöyle demiştir. Cehaletten daha büyük bir günahla Allah'a isyan edilmemiştir. Yani insan cahil olduğu zaman önüne gelen her iş hayır mı yoksa şer mi demeyip çekinmeden yapacağı için daima tehlikeyle karşı karşıyadır.
İnsan cahil olduğu halde bu cehaletin farkında olmayıp kendisini alim olarak görmesi de çok büyük bir tehlikedir. Yine Sehl bin Abdullah'a, ey Sehl, cehaletten daha kötü bir şey biliyor musun? Diye sorulduğunda şöyle cevap vermiştir. Evet, cahil olduğunu bilmemek cehaletten daha kötüdür. İnsan zaman zaman nefis ve şeytanın hilelerine mağlup olup bir günaha niyet ettiği zaman hemen nefsine dönerek, ey nefsim, şayet niyet ettiğim bu günahı işlersem şeytanı sevindirirsin. Allah-u Zülcelal'i de gazaplandırmış olursun. Allah-u Zülcelal gazaplandığı zaman sana azap verecektir diye hitap ederek nefsini o kötü niyetin arkasından döndürüp güzel niyetlerin içine çekmek için gayret göstermelidir. İnsan Allah-u Zülcelal'e yaptığı ibadetlerinde güzel bir niyet taşırsa bir salih amel ile kat kat sevap kazanabilir. Çünkü bir ibadetle insan birçok hayra niyet edebilir. Böyle olunca da her hayırlı niyete karşılık sevap kazanır. Örneğin camide oturmak sadece bir taat olduğu halde bu oturma esnasında pek çok ibadete ve hayra niyet etmek mümkündür. Bu niyetler caminin Allah-u Zülcelal'in evi olduğuna, camiye giren kişinin Allah-u Zülcelal'i ziyaret etmiş olacağı ve bu ziyaret sırasında da Allah-u Zülcelal'in kendisine rahmeti, bereketi, ihsanı ve lütfu ile ikramda bulunduğuna inanmak. Namazdan sonra diğer namazı camide oturarak beklemektir. Böylece devamlı namazdaymış gibi olur. Kulağı, gözü, dili ve diğer azaları günahlardan çekip o camide oturma süresi içinde ibadetle meşgul olmaya niyet etmek. Camide oturmak suretiyle ahirete tefekkür etmek, kalbi Allah-u Zülcelal'den gafil bırakacak işlerden uzaklaştırmayı niyet etmek. Yalnız Allah'ı zikretmeye ve zikredenleri dinlemeye niyet etmektir. Emri bil maruf ve nehyi anil münker görevini yerine getirmeyi kastetmektir. Çünkü maalesef camilerde namazlarını doğru kılmayan pek çok kimse vardır. Onun için bu durumdan bulunan kimselere emri bil maruf ve nehyi anil münker yapmak suretiyle onların doğruları öğrenmelerine sebep olmakla onların sevaplarına ortak olmuş oluruz. İşte insanın hayırlar üzerinde niyetini çoğaltmasının yolu budur. Hayırlı niyet, müminin kalbinde ancak sevapların peşinde koşması ve gayret göstermesi oranında yer eder. Bu sayede de ameller çoğalır, iyilikler fazlalaşır.
Helal olan her iş insanı Allah-u Zülcelal'e yaklaştırır. Bu helal olan işlerde insan niyetini Allah için yaparsa sevabı daha da çoğalır. Örneğin insanın koku sürünmesi mübahtır. Bir kimse koku sürünürken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymayı, çevresindeki insanları memnun etmeyi ve başkalarını rahatsız eden kötü kokuları gidermeyi niyet ederse güzel bir iş yapmış olur ve sevap kazanır. Ama koku sürünerek böbürlenmeyi, gösteriş yapmayı ve yabancı kadınların gönlünü çalmayı niyet ederse kötü bir iş yapmış olur. Ve o koku kıyamet gününde leş kokusundan daha kötü kokarak onu rahatsız edecektir. Netice olarak mümin olan kişi hiçbir davranışını önemsememezlik içinde yapamaz. Şayet hal ve hareketlerinde umursamaz bir tutum içine girerse kıyamet gününde hesabı çetin olur. Çünkü Allah-u Zülcelal insanın her haline vakıftır. Nitekim bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. O bir söz söylemeye dursun. Mutlaka yanında hazır bir gözcü vardır. Onun için yaptığınız hareketlere, kalbimizden geçirdiğimiz niyetlere çok dikkat etmemiz lazımdır. Bu anlattıklarımızda bütün müminler için büyük ibretler vardır. Onun için akıllı kimseye düşen görev, kendi nefsine dönüp Allah-u Zülcelal'i inceden inceye hesap göreceği gün gelmeden kendi nefsini sorguya çekmektir. Zaten kendi nefsiyle hesap gören kimse ne kalbinden kötü bir niyet geçirir ne de günah olan işlerin yanından geçer. Sadakallahul azim.
Sağ ol Rabbim.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
İyyâke.